Merhaba arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'da yeni açılan Hayal Park'a geldik.
Merhabalar.
Mehmet Yavuz'la güzel bir etkinlik yapıyoruz ve yanımızda Fatma hocamız var. Fatma hocam, bugün ne yapıyoruz Mehmet Yavuz'la? Hangi etkinliği yapıyoruz?
Merhabalar. Biz bugün Mehmet Yavuz'la kale yapacağız. Kumdan kale yapacağız. Kale yapmak için kumumuzu biraz ıslattık ve yoğuruyoruz. Mehmet de bana kum ekliyor. Fazla olsun diye.
Vay, çok güzel. Yavuz, eğleniyor musun Yavuz?
Aynen.
Aferin sana.
Şimdi Yavuz bu kadar kum bize yeterli. Kovamızı alalım. Alalım. Şuraya. Ben bu kumları buraya yerleştireceğim. Sen Sen de küreğine al, küreğini al, buraya bırak. Ben tepeceğim. Sen içine boşalt, ben tepeyim. Olur mu? Mehmet, Yavuz. Onu en sonu yapalım mı? Sen bana kum doldur buraya, şu kovanın içine.
Yavuz, Yavuz bakar mısın? Bak, bak.
Kuzucuğum.
Abla ne yaptı gördün mü?
Bak tepiyorum. Şöyle tepiyoruz. Kalemiz güzel şekil alsın diye tepiyoruz böyle.
Vay, çok güzel oldu.
Evet. Bakmayacaksın sen. Yavuzcuğum. Şu ıslattığımız kovanın içine doldurduğumuz kumlar var ya. Onlar şimdi burada kocaman güzel bir kale olacak.
Yavuz görüyor musun?
Bak canım.
Vay, çok güzel.
Bayrak dikelim mi üzerine, kalemizin üzerine?
Araba.
Hadi bayrak dikelim.
Vay.
Yardım etmemi ister misin? Tamam, bekle. Kalemize bayrak diktik, gördün mü?
Aa, Hayal Park Kalesi oldu değil mi Yavuz bu?
Çok güzel oldu.
Yavuz. Kaleni gördün mü?
Evet.
Beğendin mi kaleni? Hadi alkış yapalım. Hadi Yavuz, alkış yapalım.
Kaleyi nasıl yap?
Hadi Fatma öğretmenine teşekkür eder misin?
Şey.
Teşekkür ederim.
Şey.
Rica ederim, ne demek.